Kilis Lisesi'nin kıymetli öğrencileri, onuncu sınıf konusu olan dalgalar ünitesinde soru çözümüyle devam ediyoruz. Yazılımımız arkadaşlar bu konulardan olacağı için bununla ilgili soru çözüm videosunu daha çok yayınlamayı tercih ettim. Birinci sorumuzdan başlayalım. Türdeş bir yay üzerinde üretilen dalganın hızı sekiz santimetre bölü saniye büyüklüğünde, frekansı ise sıfır virgül beş. Hemen yazalım. Hızımız sekiz, frekansımız sıfır virgül beş. Buna göre dalganın boyu ve periyodu aşağıdakilerden hangisidir? Hemen periyodunu şöyle bulabiliriz. Periyot çarpı frekans bir eşitti. Burada periyodumuz bilmiyoruz. Frekansımız sıfır virgül beş. sıfır virgül beş yerine bir bölü iki yazdığımızda eşittir bir. Burada periyot iki gelecektir. iki saniye. Peki dalga boyu lambda çarpı frekans hızı veriyor arkadaşlar. Frekansımız sıfır virgül beş yerine bir bölü iki yazdım. Dalga boyunu bilmiyorum. Hızımız da sekiz. Buradan lambda dalga boyu on altı santimetre gelecektir. on altıya iki olacak cevabımız. Yani C şıkkı. Yukarıda verilen dalgalardan hangilerinin ilerleyebilmesi için titreşebilen esnek ortam gerekir? Yani hangileri maddesel ortamda, hangileri maddesel ortamda titreşir diyor arkadaşlar. E, mekanik dalga olacak. Şimdi burada bakıyoruz. Su dalgaları arkadaşlar mekanik dalga. Ses dalgaları mekanik dalga. Yay dalgaları mekanik dalga. Deprem dalgaları mekanik dalga. Ama radyo dalgaları, kızılötesi, mor ötesi, gama ışınları, mikrodalga ışınlar ya da dalgalar. Bunlar arkadaşlar elektromanyetik dalgalardır. Uzayda, boşlukta yayılır. Ama mekanik dalgalar içi uzayda yayılmaz. Onlar için esnek bir ortama ihtiyaç vardır. Cevabımız şu an için bir ve iki. Periyodik olarak şekildeki gibi üretilen X, Y, Z dalgalarının dalga boyları sırasıyla verilmiştir. Bunlar arasındaki ilişki nedir diye soruyor arkadaşlar.
Şimdi periyodik olarak üretilmiş. Tamam. Hemen bakacağız. Hareketin tekrarlanma sıklığına bakacağız. Bakın arkadaşlar burada yukarıya doğru çıkmış, inmiş. Tekrar bundan sonra bakın yukarıya doğru çıkıyor. Mesafeye bakıyorum. iki birim. Ya da şuradan bakabilirim. Bakın şunlar bakın hep tekrarlanıyor. iki birim. Ya da şuradan alttan bakabiliriz. Bakın tekrarlanıyor. Bu tekrarlanma aralıklarına bakıyorum. iki birim. Lambda x iki birim diyelim. Lambda y'ye geldik. Bakın tepe tepe bir dalga boyudur. Kaç birim? bir, iki, üç, dört birim. Lambda y'miz de dört birim. Z'ye gelelim. Hareketin tekrarlanma sıklığına bakıyorum. Bakın buradan aşağı iniyor. Geldi bakın buradan aşağı iniyor. Buradan aşağı iniyor. Mesafeler ikişer birim. Lambda Z de iki birim oldu. O zaman lambda y büyüktür. Lambda y Z ile lambda x de birbirlerine eşittir deriz. Bir sonraki videomuza geç, bir sonraki sorumuza geçiyoruz. Ne videosu ya? Dalganın dalga boyu kırk santimetre olduğuna göre hemen bakıyoruz arkadaşlar. Lambda eşittir kırk santimetreymiş. Bakalım. Burada tam bir tam dalganın oluşması için geçen süre bakın. Bir tepe oluştu. Sonra tekrar çukur oluştu. Sonra bakın tekrar tepe oluşacak buradan sonra. Ha, şu kadarlık geçen zaman o zaman on saniye. Yani periyot on saniye. Genliğine bakalım. Genlik arkadaşlar şu zaman eksenine olan uzaklık. Bakıyoruz. O da on santimetre. Hızını dört olarak söylemiş. Bir bakalım. Periyodu on santimetre, on saniye demiş. Doğrudur. Genliği yirmi santimetre diyor. Hayır, on santimetre. Yanlış. Hızı da lambda çarpı frekans hızı verirdi. Periyot on sa frekans bir bölü on. Bunun yerine bir bölü on yazıyorum. Dalga boyunu vermişti kırk. Buradan hızını gelecektir. dört santimetre bölü saniye gelecektir arkadaşlar. Üçüncü de doğru oldu. Cevabımız bir ve üç. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.